YouTube Shorts'tan aylık elli altmış bin T L kazanmak mümkün. Nasıl mı? YouTube Shorts'un popülaritesi hakkında hepinizin bir şeyler duyduğuna eminim. Kısa videoların izlenme ve etkileşim oranları gerçekten inanılmaz. Şimdi gelin YouTube Shorts'u daha detaylı bir şekilde inceleyelim ve bu platformdan nasıl daha fazla para kazanacağımızı konuşalım. Bu rehberle siz de YouTube'dan para kazanmaya başlayabilir ve hayatınızı inşa edebilirsiniz. İlk olarak yapılan yaygın hatalardan bir konuşalım. YouTube bize bir dakikalık süre vermiş diye bunun hepsini kullanmak zorunda değiliz. YouTube'un önem verdiği metriklerden biri ortalama görüntülenme yüzdesidir. yirmi otuz saniyelik videolar ortalama görüntülenme yüzdemizi inanılmaz arttıracaktır. İzleyiciler genellikle kısa ve öz içerikleri tercih ediyor. Bu nedenle videolarımızı gereksiz detaylarla uzatmak yerine net ve çarpıcı olmalıyız. Videolarımızın başlangıcında dikkat çekici bir olta cümle kullanmalıyız. Örneğin Türkiye'de elli yaş altı insanlar bu felaket hatayı yapıyor gibi. Belki biraz uç bir örnek oldu ama anladığınızı düşünüyorum. İzleyicilerin yerine lütfen kendinizi koyun. İlk cümlemiz öyle bir cümle olmalı ki hem çarpıcı bir cümle olmalı hem de video konusuyla alakalı bize bir şeyler anlatmalı. Bu izleyicilerin dikkatini hemen çekecektir ve videonun tamamını izlemeye itecektir. İçerik süresi ve dikkat. iki bin yirmi ve yirmi üç yılları arasında yapılan araştırmalar insanların sosyal medyada dikkatlerinin yirmi otuz saniyeyle sınırlı olduğunu bize gösteriyor. Bu yüzden olta cümlemizi kurduktan sonra yirmi otuz saniye içerisinde anlatacağımızı anlatıp hemen kaçmalıyız. Gereksiz cümlelerden mümkün mertebe kaçınmalıyız. Merhaba, hoş geldin, boş gittin. Bunları yatay formatta kullanabiliriz ama dikey formatta zaman çok kıymetli. Kısa ve etkili olmalıyız. Örneğin bir konuya girmek istediğinizde doğrudan konuya girin ve izleyicilere önemli şeyleri hızlı bir şekilde sunmaya çalışın. Enerji ve ses kalitesi. Videoda kendi sesinizi ve yüzünüzü kullanıyorsanız enerjik olmak zorundasınız. Amacımız izleyicilerin bizimle geçirdikleri otuz saniyenin daha önce izledikleri shorts videolarına kıyasla çok daha kaliteli ve tatmin edici olmasını sağlamak. İzleyiciye enerji dolu, canlı bir deneyim sunmalıyız. Kendi sesinizi kullanmak izleyiciyle bağ kurmanızı sağlar ve bu bağ uzun vadede gerçekten çok önemli. Bunun doğrultusunda da ne olursa olsun ses kalitemiz çok iyi olmalı. Kendimiz adına düşünecek olursak kimse kulaklığının rahatsız olduğu bir video izlemek istemez. Neyse ki artık pahalı mikrofonlara tonla para saçmaya gerek yok. Ortalama sekiz yüz ile bin beş yüz T L arasında güzel ses alabileceğiniz bir sürü mikrofon bulunuyor. Yatırım yapmaktan lütfen çekinmeyin. Tabii ki bütün paranızı işe başlarken çak diye ekipmana da yatırmayın ama kaliteli bir içerik üretebilmek için ihtiyacınız olan öncelikle minimum gereksinimleri karşılayın. Çünkü kaliteli ses ve görüntü izleyicinin sadakatini arttırır. Ayrıca videolarınızı sessiz bir ortamda çekmek ve alttan gelen o dip ses gibi şeyleri yok etmek de oldukça önemli. Görsel kalite ve video editleme. Ses sorununu hallettikten sonra görüntü kalitesine odaklanmamız lazım. Artık bu sektörde rekabet çok fazla. Kimse sabit bir görüntüyü yirmi otuz saniye izlemek istemez. Bir önceki videoda büyülendikten sonra sabit bir görüntüyü Kaydırıp geçeceklerdir. Bu yüzden video sürekli interaktif olmalı. Hareketli grafikler, hızlı kesimler ve dikkat çekici görseller kullanarak izleyicinin ilgisini canlı tutmalıyız. Edit yeteneklerinizi geliştirin ve sektörde bir yerlere gelmiş insanların editlerini nasıl yaptığına dikkat edin. Başarılı shorts yaratıcılarını videolarını dinamik ve eğlenceli tutarlar. İzleyiciye her an yeni bir şey sunmak onların dikkatini tutmanın anahtarıdır. Örneğin metin efektleri, geçiş ve animasyonlar kullanarak videolarınızı daha çekici hale getirebilirsiniz. Rakip analizi ve içerik kalitesi. Rakiplerimizi inceleyip onlardan örnek alabiliriz ama asla kopyalamamalıyız. Bu hem kanalımıza zarar verir hem de izleyiciler daha önce gördüğü bir video ile vakit kaybetmek istemez. Seçtiğiniz konu ne olursa olsun o kategoride en kaliteli videoları üretmeye çalışın. Sürekli bir şekilde kalite olduktan sonra para zaten gelecektir. Kendi tarzınızı bulun ve ona sadık kalın. Bu sizi benzersiz kılacak ve izleyicilerin sizi tercih etmesini sağlayacaktır. Başarılı kanalları izleyerek onların hangi taktikleri kullandığını ve izleyiciyi nasıl çektiklerini gözlemleyin. Kendinize özgü bir tarz ve yaklaşım geliştirin. Bu izleyicilerin sizi tanımasını ve videolarınızı beklemesini sağlayacaktır. Başlık ve etkileşim. İlgi çekici başlık güzel bir olta yöntemidir. Shorts videoları genellikle kaydırarak izlenir ama ana sayfada attığınız başlık birinin gözüne takılırsa oradan da bir trafik çekmenizi sağlayabilir. Örnek vermek gerekirse bu yöntemle aylık elli bin T L kazanabilirsiniz tarzı başlıklar dikkatlerini çekecektir. Farklı trafik kaynaklarından gelen izleyiciler videolarınızın önerilmesini ve trendlere çıkmasını kolaylaştırır. Etkileşimi arttırabilmek için video içerisinde tartışma yaratacak konulara değinebilirsiniz. Tartışma yaratmak derken yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Radikal konulardan ya da siyasi konulardan bahsedip yorumlarda ciddi kavgalar çıkartmayın tabii ki. Popüler bir konuyu tarafsız bir şekilde yorumlayıp ardından siz bu konuda ne düşünüyorsunuz demeniz yeterli olacaktır. Bu karşıt görüşlerin yorum atmasını sizin de etkileşimle birlikte yukarıya çıkmanızı sağlayacaktır. Düzenli ve disiplinli olmak. YouTube'u bir işveren gibi düşünebiliriz. Biz de doğal olarak onun çalışanı oluyoruz. İşverenimiz kaliteli videoları düzenli ve sık paylaştığımızda bizi ciddi bir şekilde ödüllendiriyor. İyi planlanmış bir video takvimi sizi rakiplerinizin önüne ciddi derecede geçirecektir. Düzenli ve istikrarlı bir şekilde kaliteli videolar paylaşmaya lütfen devam edin. Unutmayın, başarı şansı sever ama günün sonunda disipline hesap vermek zorunda kalır. Kendi alanınızda uzmanlaşmak, sürekli olarak kendinizi geliştirmek sizi başarıya taşıyacaktır. Video içeriklerinizi planlayın, üretim sürecinizi optimize edin ve her zaman daha iyiye ulaşmak için çaba gösterin. Uzun vadeli hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için stratejiler oluşturun. Başarılı bir YouTube Shorts kariyeri için disiplinli olmak, sürekli olarak öğrenmek ve kendinizi geliştirmek çok önemlidir. Bu süreçte sabırlı olmalısınız ve hedefe gözünüzü dikmelisiniz. Toplulukla etkileşim. Yorumlarına yanıt verin, izleyicilerinizin sorularını dinleyin ve gerçekten çözüme ulaştırın. Geri bildirimlerini de güzel bir şekilde not edip bunların üzerine çalışmaya başlayın. Bu hem izleyicilerimize güçlü bir bağ kurmamızı sağlayacaktır hem de onların sadakatini ciddi şekilde arttıracaktır. Yenilikçi olmak. YouTube sürekli olarak değişen ve gelişen bir platformdur. Bu nedenle yeniliklere açık olmalı ve platformun sunduğu avantajları takip edip bunları uygulamalıyız. Yeni formatlar, efektler ve içerik türleri deneyerek izleyicilerimize sürekli olarak taze ve ilginç bilgiler sunabiliriz. Kanalımızın sürekli olarak büyümesine ve gelişmesine yardımcı olacaktır. İleri düzey Stratejiler. Videolarınızın performansını düzenli olarak analiz edin. Hangi tür içeriklerin daha fazla etkileşim aldığını belirleyin. Örnek veriyorum, beş tane video attınız ve yalnızca bir tanesi patladı ve güzel izlendi. O videonun neden izlendiğini bulmaya çalışın. Belli bir kesime hitap etmiş olabilir ya da bir sorunu çözmüş olabilir. Bu tarz analizler yaparak kendinizi geliştirmeye çalışın. Unutmayın, YouTube bir yolculuktur. Her anından keyif almaya çalışın. Biliyorum henüz gelir kazanmıyorken bunu yapmak gerçekten çok zor. Sadece sabırlı olup istikrarlı bir şekilde devam edersen kimseye hesap vermeden özgür bir hayatın tadını çıkarabilirsin. Ayrıca videoda bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Bu tarz videolara ilgin varsa kanala bir göz atabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.